Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için ön lisans sağlık bölümlerinde 12 tane bölüm araştırdım. Sıralamalarınız 2 milyon ve 3 milyon arasında ise bu videoyu gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz ve tercihlerinizde yazabilirsiniz tabii ki de. Geçmeden önce size küçük bir şey daha da söylemek istiyorum. Instagram hesabımdan öğrencihane 6 olarak çok yoğun bir şekilde üst üste mesajlar geliyor. Hocam tercih listemi hazırlayabilir misiniz diye. İnanın elimden geldiğinin en en iyisini yapmaya çalışıyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Bazen olmuyor. Yeni kılavuz olduğundan dolayı biraz zorlanıyorum. Siz de birazcık beni anlayın. Bu videomdan sonra bilgi almak isteyen öğrenciler videomu izleyebilir. Kafasında soru işareti olan öğrenciler tabii ki de mesaj atabilirler bana. DM'den gördüklerimin hepsine teker teker cevap veririm her zaman. O zaman başlayalım. Yine söylüyorum, yine tekrarlamak istiyorum. Ön lisans sağlık bölümlerinden sıralamalarınızın 2 milyon ve 3 milyon arasında olan öğrencilere sesleniyorum. 12 tane sağlık bölümlerinden bu bölümleri yazabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Birincisi çevre koruma ve kontrol. İkincisi çocuk koruma bakım ve hizmetleri. 3. Evde hasta bakım. 4. İş sağlığı ve güvenliği. 5. Laboratuvar teknolojileri. 6. Nükleer teknoloji ve radyasyon güvenliği. 7. Nükleer tıp teknikleri. 8. Sağlık bilgi sistemleri teknikeri. 9. Sağlık kurumları işletmeciliği. 10. Tıbbi tanıtım ve pazarlama. 11. Yaşlı bakım. 12. Engelli bakım arkadaşlar. Son olarak küçük bir not yazmışım sizlere. Hakkınızda en en hayırlısı olsun tabii ki de. Sıralama dediğim gibi 2 milyon ve 3 milyon arasında olan sıralamalarınız varsa gönül rahatlığıyla tercih yazabilirsiniz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bu arada altında çizeyim arkadaşlar. Videonun devamında da bu yazdığım bölümlerin puan ve sıralamasını açıklayacağım sizlere. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyi bakın kendinize.